Arkadaşlar herkese merhaba. Yepyeni bir Clash of Clans videosuyla sizlerleyiz. Aralık 2025 Klan Savaş Ligi'nin 3. günü, aynen 3. günü olması lazım. 3. günü saldırılarını canlı, kanlı bir şekilde gerçekleştireceğiz arkadaşlar. Bakalım son üçlükle biten bir saldırı olur diyelim. Yani ana hesap için hiç yoktan bunu söyleyelim. Yan hesapta da 2 lig alabileceğimiz, yani 2 yıldız alabileceğimiz bir köye saldıracağız. 2 yıldız aldığımızda 10 numara 5 yıldız olacak. Videoya geçmeden önce arkadaşlar, oyunda beni eklemek isteyen arkadaşlarım, kardeşlerim varsa ekleyebilirler. Bu klan savaş ligleri bittiğinde onlarla ilgili de bir video çekeceğim. Köylerinizi videoda göstereceğim arkadaşlar. ID'm şu şekilde, beni oyunda ekleyebilirsiniz diyelim. Şimdiden hatırlatmamızı yapalım. Klanımıza da gelmek isteyen arkadaşlarımız varsa şöyle hemen klanımızda avatar neredeydi abi? Klan avantajlarım diyor. Yok ya, nerede abi? Şu şekilde gösterelim. Buraya da nereden geldik? Çok saçma oldu ama klanımızın ID'si de mi şeyde bu şekilde arkadaşlar. Gelmek isteyen varsa, klanı olmayan, belediye 15, 16, 17 aktif olan arkadaşlarımızı klanımıza bekleriz. Savaşlarda aktifseniz klanımıza da gelebilirsiniz diyelim ve son olarak da kanala abone olup şu videoda temizinden bir like atarsanız mükemmel olur, dadından yenmez diyelim. Şimdi ilk olarak klan kalemize takviyeyi aldık abi. Üstlere belediye 18'e hayatta saldırmayacağım. 8. sıradayız ve ona bir gözcülük yapalım. Çünkü abi tehlikeli. Belediye 18 aşırı tehlikeli. Yani üçlenir mi üçlenir ama bizim için şu anda ejderle üçlenecek hesaplar belediye 17 sularında. Çünkü ana bina şu anda hani şeyli olduğu için, bu silah statüsünde olduğu için o şekilde üçlenebilir. Belediye 18 silah statüsünde gözükmüyor abi. Klonlar bir işe yaramıyor. Ama yeti alsak klan kalesine, aslında yeti alıp denesek mükemmel olur. Neyse 4. günde abi, 3. gündeyiz değil mi? Hemen bakayım. Hemen yanlıştan gitmeyelim. Aynen 3. gündeyiz. Yeti alıp deneyelim. 4. günde klan kalesinin yeti alacağız. Ejder balonla bir saldırı taktiği deneyeceğiz arkadaşlar. Şimdiden bunun spoilerını da vermiş olayım. Buraya mı saldırsak abi? 3 yıldız alabileceğim yere saldıracağım. Buraya saldıracağım abi. Taktiğe maktiğe hiçbir şeye gerek yok. Zaten alabileceğimi düşünüyorum. Lan bir de 2'de kalıyormuşuz. Zaten bu olası bir şey. Söylediğimizde uyguladığımız tutmuyor abi bazen. Yapacak hiçbir şey yok. Birlik 1 euro falan fişman cartçurt hepsi tamamsa saldır diyoruz abi, gidiyor. Bana bir sponsor lazım arkadaşlar. Şu ana hesaba şu şeyi alayım abi. Neydi onun ismi? Arka planı alayım. Destansı kış arka planı vardı ya abi. Onu almak lazım.
Yeni gelen. Şuradan bütün ejderlerimi spamladım. Girişe bir adet öfkelendirme, hızlı bir şekilde Zeppelin'i sahaya sürdük abi. Şimdi orada vuracak bize. Ama vurmadan hava patlatıcısı ben orada hemencecik 1, 2, 3 hemen şöyle binaya doğru klonlayalım. Bir de öfkelendirme basalım abi. Binayı alırlar mı? Alırız ya. Bina alınır abi. Her türlü alınır. Kasırgayı da aktif ettik orada. Mükemmel. Şuraya bir dondurma atacağım. Oradaki hem şeyi donduracağım abi. Neydi o? Ateş açarı donduracağım. Hem de oradaki monoliti dondurduk abi. Monolitin de ağzı açık donmuş. Olsun, sıkıntı değil. Şuradan Barbar Kral'ın özelliğini de bastık. Ejderler içeri doğru girsin abi. Ejderler içeri doğru girsin. Aslında pek de bir şey kalmadı köyde ama Monolit biraz can sıkacak gibi. Kraliçe canı yeterse Monolit'i alırsa mükemmel. Alamazsa da ejder kardeşler inşallah Monolit'e yönelenler olursa Monolit'i alırız ya. Yoksa abi bir Monolit'e var ya sıkıntı. Şifacılar tanklıyor. Şifacılar Monolit'i tanklar şeyler, ejderleri tanklarken ejderler de Monolit'i aldı. Tertemiz bir üçlük hanemize eklendi. Şifacıların da tanklayacağını hiç düşünmedim abi. Şifacı sadece cam basardı. Burada da köyü kurtardı diyebiliriz. Şimdi buradaki işlemler tamam abi. An itibariyle bütün köyler üçlenir mi abi? Yani köyleri ben gezdim. Savaşanlar olursa rakip köyde, yani rakibe saldırı olursa arkadaşlar, yani buralar üçlenir. Zaten belediye 18'e geçilmiş. Yani çoğu şeyler alınmamış gibi. Abi şu şeyi de alamadık ya. Şu görünümü de alamadık ya. Yanarım bir de buna yanarım. Kabus Prensi de alamadık. Yanarım bir de buna yanarım. Şu şekilde hemen gösteriyorum. Abi köyler tırt. Alınır. Her türlü alınır. Zaten biz bu ligin favorisiydik ama savaşmayan arkadaşlarımız olduğundan dolayı favori maalesef olamadık. Yani ilk iki günü o yüzden kaybettik. Yani çok yıldız bir farkı da yok arkadaşlar. Savaşanlar olsaydı her türlü alırdık. Yani buralar üçlenmeyecek mi abi? Her türlü üçlenir buralar ya. Neyse abi, yapacak hiçbir şey yok. Buradaki işlemlerim bitti. Ben hemen videoyu hiç kesmeden arkadaşlar belediye 16 hesabımıza geçiş yapalım. Oradaki isimleri de oyun kendi verdi. Ben hiçbir şekilde F, Y, M, Y ben nereden gelir abi, benim aklıma öyle şeyler gelmez ki. Şimdi şuraya abi aslında şeyi alayım dur. Buraya şunları bir iptal edelim. Neredesin güzel kardeşim? Yeti. Bir tane yeti. 35 diyor. Ejder klonlanır. Şey ejder diyorum ya. Onun yanına neyi klonlasak? Şuradan da bir tane şey alalım. 45 oldu abi. Tamam. Şu şekilde onaylayalım.
Belediye 18'den 2 yıldız almayı planlıyorum arkadaşlar. Belediye 18 mi dedim? Aynen, belediye 18'den 2 yıldız almayı planlıyorum. Bakalım. Olursa neden olmasın? Olmazsa da kime kalmış diyelim. Şimdi birden 2 yıldız almaya çalışırsak bize kızarlar mı? Yo, niye kızsınlar? Aslında alınabilir mi? Alınabilir de hiç uğraşmayayım abi. Bir falan. Şöyle bakayım. Tam 2 yıldız alabileceğim yerlere saldıracağım. Buraya saldırılır mı? Buraya da saldırılır abi aslında. Ama yine uğraşmayacağım. Bura zor. Belediye binası iç kısımda. Buraya aslında buraya saldırırım abi. 4'ten 2 yıldız alabilirim gibi duruyor. Şunun çapı da oradaymış. Şu yukarıdan Zeppelin'i gönderdim mi? Şuralarda klonladık mı abi? Klon var mı? Var. 3 tane klon var. Tamam abi. Temizinden ben burayı alırım gibi duruyor. Bakalım diğerleriyle de etrafı çar çöpü temizlersek arkadaşlar alırız gibi duruyor. Şimdi birlik büyürü falan pişman cart curt hepsi tamamdı. Saldır dedik abi. Tamam mı? Zeppelin'imi şuradan gönderiyorum. 1, 2, 3. Tamam mı abi? Hop Zeppelin in in lan, Zeppelin nerede? Heh. Şuraya bir tane daha öfkelendirme atıyorum abi. Maksat o alanı bir temizlesinler. Temizlendi mi? Tamam. Şuraya 1, 2, 3 şu şekilde etrafa abi ejderleri yayacağım. Minyonu da şuradan gönder lan. Minyonu da tam hava savunmasının olduğu yerden gönderdik ya. Yukarıları aşağıları her yeri bir temizleyin abi. Temizleyin abi. %29 oldu. Tam tersi attık abi ya. Vallahi tam tersi attık. Kralı şuradan atsaydık. Minyonu buradan atsaydık daha mükemmel olurdu. %42. Şunu da alın. 43. Şuraya da bir tane atalım. Lan orada çoklu okçu kulesi varmış. 3 tane ejder kaldı. %47. %50'yi almayı başardık. 3 tane ejderle de abi ne yapalım? Şuralardan birazcık yüzde arttırmaya çalışalım. %54. Klan Kalesi'ne yetiyi aldı mı belediye 18'i üçlüyoruz arkadaşlar. Temiz.
%57, 58. Tamam, zaten ejder de kalmadı. Ve savaş otomatikmen kendiliğinden bitti abi. 10 numara 5 yıldız görev tamam. Benim üstüme düşen görevi ben tamamlamış oldum. Alttan da yukarıdan 2 yıldız aldık arkadaşlar. Bu sayede görevi tamamlamış olduk. Şuradan da hemen bir saldırı atalım. Kupalı da atacağım ama arkadaşlar benim bütün şampiyonlar yatıyor neredeyse. Yani bütün kahramanlarım yatıyor. Şu şekilde göstereyim. Kraliçe burada yatıyor. Dede yatıyor. Kraliyet şampiyonu yatıyor. Bu şekilde burayı fulllemeye çalışıyoruz. Hemen şöyle bir saldırı atalım abi. Sizlerle birlikte. 801 diyor abi. Ben buraları var ya hiç es geçmiyorum. Direkt saldırıyorum abi. Temizinden. Aynı taktikle saldırıyorum. Devamı zaten beklemek. Yapacak hiçbir şey yok. Bekliyoruz devamında. Belediye binasını alsak da ne, almasak da ne. Zaten kupanın pek bir önemi yok arkadaşlar. Önemli olan ganimet ve kupanın getirmiş olacağı şey bonus. Bonusu da aldığımız takdirde 10 numara oluyor abi. Yani lig yükselme veya düşme buna bağlı sebepten ötürü oluyor. Çok saçmaladım biliyorum arkadaşlar. Lütfen maruz kalın. Dinliyorsanız, izliyorsanız. Kanala da abone olup bana da destek olursanız ben elimden geldiğince, dilim döndüğünce sizlere birazcık bilgi vermeye çalışıyorum. Tabii herkesin bildiği şeyler. Yeni başlayanlar için tabii ki yeni gibi olabilir ama çoğumuzun bildiği şeyler bunlar. Çoğu arkadaşımız korkuyor abi. Hani yok kaybedeceğim, yok edeceğim, yok şöyledir, böyledir. Bir tık da üşengeçlik var. Yapamayız, edemeyiz. Kim yapacak, kim edecek gibi düşünceler. Abi hiç öyle şeyler düşünmeyin. Saldırıyorsanız dümdüz saldırın. Saldırmıyorsanız da kapatın, yatın abi, uyuyun. Veya hiç uğraşmayın. Köyde dolaşıyor abi adam. Lan ne gerek var, hiçbir şey yapmayacaksan niye boşa vakit harcıyorsun ki köyde mesela yani. Saldırdım bak mesela, ne kaybettim? Hiçbir şey. %85 aldım. 2 yıldız aldık ama olsun abi. Sıkıntı mı? Değil. Şu bir saldırıda atalım, şu bonus alalım. Ben ona bakıyorum. Başka da hiçbir şeye bak. Bak mesela burası 400 diyor. Lan saldır abi, ne kaybedersin ki 400'den? Saldırdın. Hayatında 2 dakika mı eksildi abi? Tamam saldır çık. Misal yani. Saldırdım buraya, çık, oyunu kapat. Veya git başka bir yerde video mu izliyorsun? İzle videonu. Sonra hemen 2 dakika sonra geri gel. Yani video izlerken de zaman kaybı, buradaki de zaman kaybı. Mesela ikisi eş değer gibi düşünebilirsin. Zaten kendin basmasan da kahramanlar belli bir süreye kadar otomatik devam ediyor. Belli bir süreden sonra otomatik kendi basıyor. Tertemiz abi. Oyun seni düşünmüş ya. Sen niye oyunu düşünüyorsun ki?
Bak bir yıldız aldım. Kralın özelliğini bastım. Dur şu şeyi de alayım. Birazcık daha yüzde artsın. Tamam abi. Şimdi çıkış yaptım. 242 bin, 384 bin aldım. Yani hiçbir şey kaybetmedim. Buradan da 1 milyon, 1 milyon 5000 de kara iksir geldi. Tertemiz abi. Bu şekilde. Bana bir sponsor lazım arkadaşlar. Şu arka planı almam lazım. Baksana buz devri arka planı diyor. Abi benim ana hesap için mükemmel değil mi? Benim ana hesap için mükemmel bir şey. Zaten orada şeyde kralda şey var. Aynı şekilde buz kralı var. Ve bir de kraliyet şampiyonunda buz kraliçesi var. Arka planda tertemiz, bana bir sponsor lazım arkadaşlar. Çok acil diyelim. Buradan da hatırlatmamızı yapalım. Beni izlediğiniz, dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kanala abone olmayan arkadaşlarım, kardeşlerim varsa abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki Clash of Clans videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.